İşimiz Motor kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pulsar R S iki yüzün filtresini değiştireceğiz. Öncelikle buradaki vidaları çıkartıyoruz. Ben hızlı bir şekilde video çektim. Fazla zamanınızı almamak adına. Buradaki videoları, vidaları söküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işaretlediğim yerlerden sırayla çıkartıyoruz komple. Depo granajını da çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deponun vidalarını da söktüm. Burada üç tane video vidası var. Bunları da söktükten sonra filtrenin dört tane vidası var. Onları da sökeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin on yediden beri temizlenmeyen ve değiştirilmeyen bir filtre görüyorsunuz. Tamamen rezalet. Çok aşırı bir şekilde kirlenmiş. Bunu yenisiyle değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi eskisi bayağı bir kirlenmiş. Yağ, toz, kir ne ararsanız var. Filtresi çok pahalı bir şey değil fakat değişimi biraz zahmetli olduğu için uzun zamandır değiştirilmemişti.
Evet, contalar.
Kısmet bugünü yenisiyle değiştireceğiz arkadaşlar. Kapakta gördüğünüz gibi bayağı bir yağlı kir toz toplamış. Bunu balata spreyiyle güzelce temizliyoruz. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayıp tamamen kirden yağdan arındırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu o kısımda da güzelce balata spreyiyle temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kirli bir su birikti içinde balata spreyiyle tekrar yapıyoruz bu işlemi. İyice kenarlarına, her tarafa sıkıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bayağı kir varmış. Kir, yağ, her türlü pislik var. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hızlı bir şekilde çektiğim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar.